Nasılsınız? Nasıl gidiyor? Bugün sizlerle beraber arkadaşımla PUBG Mobile oynuyoruz. Çok uzun zamandır video atmıyorum biliyorum ve keskin nişancılık girdim.
Merhaba arkadaşlar. Bu videoyu sizden 100.000 like istiyorum. Gelmezse de canınız sağ olsun.
Evet, atalım lütfen.
Atla abi.
Like'lar önemli.
Abi şuraya mı? Aşağı uzatmayalım direkt.
Buraya gidelim.
Aşağı benim kanalıma da abone olmayı unutmayın.
Aynen arkadaşlar, bak çok güzel videolar çekiyor. Ve bugün de çok güzel bir video yapacağım bugün sizler için. Bugün sizler için çok güzel bir yani
200 tane sonra yayınımız var. Brawl Stars'ta yani BS'de şey dağıtıyoruz, hesap dağıtıyoruz.
hesap dağıtacağım bu arada, aynen doğru.
İki arkadaşımıza hesap da veriyoruz.
Ve hesap dağıtmaktan sonra PUBG Mobile yayını başlıyor, bu ev benim.
Evet. Şu şey benim abi.
SKS buldum. Güzel.
Scar vardır ya. Oha.
Çüş over oldum. Ne lan bu? Ne bu?
Bu ne lan? İki tane abı buldum lan. Abi. Tava.
4x. Güzel.
Abi baksana benim lootum abi.
Bakayım. Yani bir ses alayım ben, teşekkür ederim.
Niye seçmeyeyim? İki abi ben ne yapayım abi? Abi burada bir şey yok ya.
Burada bayağı iyi loot varmış. Oo, ikinci seviye 4x.
3x.
4x buldum lan bir tane daha. Güzel.
Lan. Şu eve ben gidiyorum abi.
Kar 98 verseydim mi kardeşim benim?
Yoo, kardeşim oldu.
Kar 98 ver yok yani keskin nişancı.
Neyse. Abi.
Evet arkadaşlar, bu arada ne olur kanalıma abone olun. Çok bayağı bir düşmüş. Yani like, aboneler.
4x.
Gelip geçen hemen bir bakıyor kanalıma, beğenmiyor, gidiyor bırakıyor ya.
Arkadaşlar abone olun. Yoksa Ece'niz olarak ben gelirim bak.
Bak vallahi.
Like atıp abone olun sakin olun.
Arka
Adamı gördüm.
bot mu bu?
He bot bot merak etme. Şuna arkasında. Abi sen lootlan lootlan.
Yani,
Sen lootlan merak etme.
tamam. Bu eve girdin mi sen?
Evet canım.
Girdin. Tamam.
Yürü.
Ne güzel, tamam.
İlerideki evlere mi gitsek lan?
Şuna 6x. Bunu bırak. Tam güzel ya, bayağı bir şey yap.
Şu ilerideki evlere mi gitsek?
Nerede ki?
Bak şuradaki.
Şu içeride de şunun arkasında biraz ev vardı. Oraya gidelim bence.
Bence en iyisi şuradaki eve gidelim.
Nerede? Bence hiç orası sarmadı beni. Gel. Gel bak şurada hemen yakınımızda şurada var evler.
Arkasındaki şuradaki ev benim abi.
Tamam.
Marked a location.
Arkadaşlar biz evi öyle yapıyoruz. Ara sıra gidiyor benim evime giriyor.
Allah. Kenan.
Ondan böyle yapıyoruz.
Ama olsun. Arkadaşlar bakın ne olur dediğim gibi sizlerden böyle biraz daha fazla like bekliyorum. Her zaman 2-3 like geliyor. Bu sefer 15 like gelir mi? Gelir bence. Denemekten zarar gelmez.
Ben dersin gelir mi? Mesela bak benim kanalım MK14 var istiyorsan.
Yoksa
Mesela bak benim kanalım 20 abone oldu.
olmasa. Olmasa.
Canımız.
Arkadaşlar hayır. Olmazsa Brawl Stars ses... Bak evime girdi görüyor musunuz?
Aa keskin nişancısı bebi.
Aa 3x aldım, 3x aldım. Kaç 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 kaç.
4x var bende.
Candan niye çıkmıyor, kaçmıyor.
Enes sana şey var mı abi ya?
Ne?
Bana şey lazım ya.
Ne?
Bana neydi ismi?
Ne? Kaç x? 4 mü?
4x var.
Al.
3 var, hayır bende 3 var mı?
4.
Yok abi bende var 4.
Tamam ben 3 3'te 4 var.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Abi 4x alsana ben.
4x yok, bende var bir tane daha 4x. 6x var lan bir tane bende.
Versene.
Hayır.
Tamam boş.
Evet şu an. Mortis kesin nişancı. Mortis.
Abi böyle Scar falan çıksa ne olur da neyse.
Mortis. Sıkar mı? Nişancı vursa.
Nereden biliyorum belki çıkar abi.
Çıkar.
Abi tam da alan ortasındayız. Bence en iyisi Enes, biz burası Enes. Tam da ortasındayız.
Şurası tam ortası bence.
Okey. Yok abi tam da ortası burası oğlum işte. Tam da ortası burası abi.
Evet tamam. Öyle olsun. Tamam. Tamam. Bir saniye arkadaşlar. Evet arkadaşlar yanlışlıkla çıktı. Birisi aradı beni. Görüştüm.
Abi şu karşıdaki evde birisi var ya.
Kenan şu anda beni koruyorsun değil mi?
He koru. Şu pembe evde abi birisi var ya.
Tamam Kenan ben.
Ama kaçtılar.
Ben geldiğimde 6'yla bakacağım.
Kaçtılar ya.
Abi. Ama ben arkadaşlar Kenan'ın kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Hop. Bak.
Açıklamaları koyamıyorum, üzgünüm. Ama ismini Kenan söyler.
Öldü. Bütün büyük harflerle öldün çık YouTuber YT arkadaşlar.
Niye sıktın?
Bilmiyorum belki tutar dedim. Ha tava atarım onu.
Hadi hadi. Oh.
Şu kalabalık benim tavam.
Şerif bitti.
Abi şurada kenarda adam olabilir ya. Tam da school'un yanındayız ya.
Aynen doğru dedim bak.
Buraya bakalım seninle.
Altıyla bak bakarım ya.
Abi arkadaşlar. Çünkü orada adam olabilir. School'un yanındayız bak. School'a biliyorsunuz çok adam çıkıyor.
Bak bak bak.
School bak burada. Bu tarafta.
Giriyorum mücadeleye.
Bakıyorum da hiç adam yok arkadaşlar. Ama yine de bakalım abi.
Abi 3x'e niye bakayım, 4'te bak.
Başka var mı abi?
Ne?
Başka durum var mı?
Yok. 6 var. Ben bir tane 4x atmıştım.
Hayda.
Ben bir tane 4x atmıştım, onu alsana.
Arkadaşlar bir dakika. Abi beni korusana be.
Bir saniye abi, ben daha maça girmedim ki. Evet arkadaşlar, şu anda Kenan dedi ki şarjım az, şarjı takmam gerekiyor dedi. Ve de şu anda bu evlerde birisi vardı.
Marked a location.
Birisi var. Vurayım mı? Gönderdim bir bombayı. Yok ya dedim ben senin dediğin evin.
Arkadaşlar geldim ben.
Kapısı açık değil mi?
Ya
Kapısı açık değilmiş.
ya
Belki şuraya gideriz.
Marked a location.
Belki gideriz. Kenan alan daraldı iyice. Şu tarafa doğru gidelim biraz. Belki.
Ben de abi. Arkadaşlar geldim ben. Şarjım abi şarjım abi.
Alan daraldı.
Neredesin abi sen?
Bak o tarafa doğru. Aa girdim.
Yukarıda çıkıyor.
Anam. Adam.
Bekle bekle oğlum bekle bekle bekle.
Şurada bir yerde.
Uzaktan bakın. Kimse değil. Yallah bol bol.
Şurada mı adam? Kenan gel. Dikkatlice gidelim hadi.
Abi şuraya şuraya.
Lan adam, araba, adam. Adam şu evde olabilir.
Şunu.
Marked a location.
Bu.
Şu.
O evde olabilir adam.
Bekle bekle o zaman gitme gitme gitme. Abi şu küçük evin içine kulübeye girelim.
Marked a location.
Kenan 4x ister misin çocuk adam?
Abi.
4x mi?
Hani?
Al 4x. 6x buldum lan bir tane daha.
6x mi buldun sen?
Heh. Evet.
Versene.
Hayır, bir tane daha bulduğumda onu veririm.
Versene.
Hayır, eve doğru gidiyorum şu anda, şuradaki eve.
Oğlum yokmuş ki adam.
Belki vardır dedim.
Oğlum kapı açık.
Ben dedim ya.
Kapı.
Hocam babacım.
Üst kat üst kat üst kat. Adam çıkmış buradan.
Bir tane daha 4x.
Ya abi. 6x sitesi. Abi şuradan bakalım adamları kestik.
Ben çatıya çıkıyorum.
Evin çatısı var mı?
Var. Burak.
Abi enerji içeceği versene bana.
Ben sana bir tane 6x vereyim mi çocuk adam?
Versene bana ya.
6-8x buldum çocuk adam.
Yemin et.
Vallahi billahi çocuk adam. Vallahi billahi çocuk adam.
Abi bana şey versene ya.
Ne? 8x.
Enerji içeceği bana enerji içeceği. Adam arkamızda var. Adam arkamızda.
Nerede?
Şunlar arkasında.
Al.
Allah aşkına koşuyor aldım ben.
Bana al. Lan bayıldım ben.
Buraya gel, buraya gel.
Geliyorum çocuk adam. Biraz içeri gir. İçeri gir, içeri gir.
Dur dur dur.
Kaldır beni.
Sende kit var mı?
Var.
Aa, sakın içine al.
Lan ne yaptı? Tamam kurtarırım.
Bekle bekle dur dur dur.
Bomba attılar yalnız. Lan.
Abi.
Hadi. Alan da geliyor. Başka bir yapacağız.
Çabuk hemen hemen. 40 saniye var bak.
Tamam. Bekle, canımı basıyorum ben daha.
Kit var, kit var. Enerji içeceği versene bana sana.
Basıyorum. Al. Lan.
Adam geliyor. Silah hazırla. Adam geliyor.
Bıraktım.
Adam geliyor. Bekle burada, bekle bekle bekle, adam geliyor. At sis bombayı. Gel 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 buraya gel, buraya gel, buraya gel.
Korkuttum.
Çık bak dışarı.
Şimdi korkuttum onu.
Abi ölürüz.
Korkuttum onu şimdi ben.
Sen mi sıktın?
Evet ben
Adam bak tam da evin önünde. Adam ileride.
Gel. Gördüm.
Dur. Kaldır beni.
Gel. Hareket etme. Tamam. Molotov. Ananı al. Lan alan. Alan geldi.
Ya.
Arkadaşlar güzel dayandık.
Hatta üçüncü olduk bu.
Aynen.
Bu da var.
Bir tane de arena atacağım. Sonra da videoyu kapatacağım.
Tamam.
Sizler için böyle yani böyle bir video hazırlayacağım. Daha da iyi olacak.
Arkadaşlar 2-3 saat sonra canlı yayınımız var. Gelin.
Evet, gelmeyi unutmayın.
2 tane hesap veriyoruz.
Evet, ben kendi yayınımda.
Çok güzel hesap.
Bu arada ben kendi yayınımda, herkes kendi yayınında hesap veriyor. Girmediğim bir tane hesabım var. Ona kendim veriyorum. Ellerim yani. Veriyorum. Tamam. Hadi. Evet arkadaşlar, benden bu kadar. Görüşürüz. Bye bye. Ha, bu arada ne olur kanalıma abone olun. Çok düştük.